Hocam merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba Metehan.
Nasılsınız?
Hoş buldum. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Teşekkürler. Hocam bomba gibi bir gündemle başlıyoruz bence. Amerika'da bir suikast gerçekleşti.
Charlie Kirk.
Evet, Charlie Kirk canlı yayında bir anda boynundan vuruldu. Amerika'da yakın zamanda Trump'a da suikast girişimi olmuştu. Trump bundan kurtulmuştu. Amerika'da iç savaş mı var hocam? Neler oluyor şu anda?
Teşekkür ederim soru için. Bunu birkaç farklı kişiden de aldım. İç savaş olmuyor. Ona geleceğim. Çünkü bu arada Amerika'da çok yeni, böyle görülmeyen bir şey de değil bu tarz suikastler. Hani Amerika bir yandan dünyadaki en azından 1800'lerle 1900'lerin ortasına kadar demokrasinin beşiği olarak görülen ülkelerden bir tanesi olduğu için sanki hiç siyasi suikast olmazmış, siyasi hesaplaşmalar yaşanmazmış gibi bir algı olabiliyor. Bu da tabii bu arada Amerika'nın yumuşak gücünün de bir başarısı. Halbuki Amerikan tarihi böyle suikastlerle dolu. Yani onu bir önce söyleyeyim. Hatta yani Trump'a da olmuştu dedin. Oradan devam edeyim. Şimdi Trump'ın mesela öncesinde benim bildiğim başkanken öldürülen 3 hatta 4 olması lazım. 4 tane başkan var. Yani düşünün, hani bizim Türkiye'yi bir düşünün. Hani Amerika tamam bizden bir 100 yıl daha fazla bir ömrü olan, 3 aşağı 5 yukarı 1776'dan beri olan bir devlet. Ama düşünsenize ya bizim bir tane başkanın öldürüldüğünü, yani Cumhurbaşkanının, başbakanın falan. İşte Turgut Özal'ın şeyi hala söylenir. Düşün hani zehirlendi falan. Tek konuşulan o bile ne kadar sansasyon yaratıyor. Amerika gibi bir ülkede 3 ya da 4 tane başkan öldürülüyor. Yani düşün.
Benim aklıma bir de tam siz anlatırken şu soru da geldi hocam. O zaman bizim İçişleri, işte MİT gibi örgütlerimiz başarılı mı?
Ya şimdi o tabii biraz şey oldu. Başarılı tabii ki. Eminim ki yapmak isteyenler vardır ama şimdi orada şöyle de sorulabilir aynı soru o zaman. Orada suikaste girişenler bu örgütlerin içine, kendi istihbarat örgütlerinin içine daha mı iyi sızmış diye tersten de sorulabilir. Yani belki bizde böyle bir şeye şey de olmadı. Yani bizde mesela Atatürk'e suikast girişimi var. Sonra yargılananlar, asılanlar oluyor. Bizde de girişimler oluyor, ayrı mesele. Ama direkt hani onlar daha kötü, biz daha iyi demek ne kadar doğru bilmiyorum. Çünkü bir de kültürlerimiz de farklı. Mesela Amerika çok daha kuruluşundan beri şeyin olduğu bir ülke. Böyle hem bireysel silahlanma hem de o bireysel silahlanmanın da altyapısında olan şey. Onlar Amerika'nın tarihini çok konuştuk seninle. Sen de iyi biliyorsun. Bir böyle bir boş diyeyim tırnak içinde, aslında Kızılderililer var ama kendileri gibi bir medeniyetin elinde silahlar olan vesaire olan bir bölge değil orası. Boş, o anlamda boş bir bölgeyi Talan ediyorlar, sömürgeleştiriyorlar, insanlarına soykırım uğratıyorlar falan ama sonuçta insan düzeyinde bakarsan böyle bomboş bir yere gidiyorsun ve orayı baştan kuracaksın. İşte özellikle batıya doğru ilerledikçe Amerikalılar onların terimiyle konuşuyorum, vahşi batı diye anıyorlar. Orayla mücadele bunların kültürlerinde var zaten. Dolayısıyla bu bireysel silahlanma da bunun bir şeyi. Dolayısıyla onların zaten kültürü biraz daha bizden farklı. Hani biz daha kıta Avrupa'sına benzer bir ekolüz o anlamda. İşte devlet çok güçlüdür. Tam silah tekelini olabildiğince elinde tutar. Öyle devletten habersiz kolay kolay bir şeylere girişmek her yiğidin harcı değil. Ama Amerika'da böyle farklı gruplar gerçekten güçlenebiliyor ve bir de herkesin elinde silah da olduğu için bu tarz girişimler daha kolay olabiliyor. Bir önce bunu söyleyeyim. Hani o yüzden biraz iddialı bir ikilem olur. Yani onlarda oluyor, bizde olmuyor ya da daha az oluyor. Demek ki bizim hani istihbaratımız, şeyimiz, polisimiz daha güçlü. Bu korelasyon var doğru ama bu direkt sebepsellik anlamına gelmiyor. Önce bir bunu söyleyeyim.
Suikastçılar başarısız ya da bizde.
Ha ya, yani ya da öyle bir şansı var bizim liderlerimizin diyelim. Ama sonuçta Amerika'da böyle bir şey var yani. Önce bir bunu söyleyeyim. O yüzden hani bu yeni ve bizim Amerika'da ilk kez gördüğümüz bir şey değil. O yüzden şu sorgulamayı yapamayız. Yani Amerika'da bir kırılma oldu. Artık otorite çöküyor, liderler veya onların en güvendiği insanlar hedef alınabiliyor. Hayır. Yani dediğim gibi mesela öldürülen liderler de öyle küçük liderler değil. Mesela bir Abraham Lincoln var. Adam şeyi kaldırmış. Kurumsal olarak köleliği kaldırmış. Amerikan başkanından bahsediyoruz. İşte Kennedy var en meşhuru. Şeyde hem de halkın içinde arabasında giderken herkesin gözünün önünde öldürülüyor. Hala tam çözülmemiş bir suikastı falan. Onun dışında Garfield var. Soyadından hep hatırlıyorum. Bir kişi daha olması lazım, emin değilim. Yani 4 tane Amerikan başkanı öldürüldü diye biliyorum. Belki biri adayken öldürüldü. O yüzden tam hatırlayamadım. Editte bakar koyarız. Altyazı olarak görür herkes. Ama onun dışında mesela şey de çok. Yani öldürülmedi ama bir sürü başkan da silahlı saldırıya uğradı. Adayken veya başkanken. İşte Reagan en ünlüsüdür. Ronald Reagan Soğuk Savaş'ın tam sonları kendi topraklarında. Yani mesela George Bush, oğul Bush, bu 11 Eylül sonrası Amerikan başkanı olan Bush'a mesela el bombası atılıyor ama patlamıyor falan. Ama bu kurtuluyor sonuçta ama o Amerikan topraklarının dışında oluyor. Hani benim burada odaklandığım şey Amerikalıların yani kendi vatandaşlarının giriştiği işlerden bahsediyorum. Valla 5-10 tane de suikasttan kurtulan var. İşte Trump bunlardan bir tanesi, Reagan bunlardan bir tanesi. İşte Roosevelt'ler var, baba oğul ya da dede torun, tam şimdi hatırlayamadım. Theodore Roosevelt'le Franklin Roosevelt, ikisine de suikast girişim var. Hatta işte Theodore bayağı göğsünden falan vuruluyor. Yani suikast aslında gerçekleşiyor, adam ölmüyor. Hani dolayısıyla bak düşün kaç tane yani başkanlarının yüzdesel olarak bakarız. Keşke önden yüzdesel olarak baksaydım.
Adayken veya başkan görevdeyken suikastle yaralanan veya ölen başkan sayısı yani %10-15 vardır. Öyle söyleyeyim. Yani düşünebiliyor musun oranı?
Epey yüksek bir oran değil mi hocam?
Tabii ki bence korkunç bir oran. Yani ülkenin başkanlarından bahsediyoruz burada. Hani öyle şimdi konuşacağımız Charlie Kirk gibi bir siyasi önderden bahsetmiyoruz. O yüzden bir kere bunu söyleyeyim. Yani bu hemen bir suikast oldu, başkana çok yakın birisi oldu diye iç savaşa gidiyor anlamına gelmiyor. Oradaki iç dengelere gireceğiz ama bunu peşinen söyleyebiliriz. Birincisi bu. İkincisi de şu. Şimdi burada bir de şuna da bakmak lazım. Amerika'da genelde siyasi suikastler zaten bir ekibin diğer ekibe mesajı gibi ben hep görmüşümdür. Ve baktığımda da yani sonrasındaki olaylara baktığımda da benzer bir şey görüyorum. Zaten yani hatta iç savaş konusuna gelelim. Yani iç savaş olması için bir toplumda iki şeyin bir kere kesin olması gerekiyor. En az iki veya üç tane net politik anlamda kendini netleştirmiş grubun ortaya çıkması ve bunların arasındaki çatışmayı önleyecek bir devlet otoritesinin de çok ortadan kalkmış ya da bunları yönetemeyecek kadar güçsüzleşmiş olması gerekiyor. Ki zaten devlet bazen çatışmanın bir tarafı bile olur. İşte Suriye İç Savaşı'ndan düşünelim. Esad'a karşı gruplar çıktı. Esad bir taraf oldu. Gruplar başka taraflar oldu. Bunlar hem birbiriyle savaştı hem Esad'la savaştı falan. İç savaş budur. Şimdi Amerika'ya baktığımızda evet bir siyasi kutuplaşma var. Hep vardı bu arada. Zaten iki partili sistem kaçınılmaz olarak bir kere bir ikiye bölüyor insanları. Ama o ikiye bölünmüşlükteki konulardaki ayrım evet keskinleşti. İnsanlar birbirine karşı bir böyle rekabetten ziyade husumete doğru geçmeye başladılar. Doğru. Ama bunun bir böyle ülkenin bölündüğü, atıyorum kuzey, güney, güney, şey doğu, batı ya da her yerdeki işte atıyorum ne olsun liberallerle muhafazakarlar gibi bir bölünme, öyle bir gruplaşma henüz yok. Dolayısıyla ben buradaki bir suikaste şeyi ararım. Yani hangi çıkar grubu hangi çıkar grubuna şey yaptı, mesaj verdi. Daha ileri gitme dedi. Burada da bana en olası gelen senaryo daha dışarıda neokonlara yakın diyebileceğim, daha müdahaleci ve İsrail'le paralel giden ve Amerika'yı dışarıya müdahale eden bir güç olarak devam etmesi gerektiğini savunan çıkar gruplarıyla, ki bunların zaten şey kapasitesinin olduğunu düşünüyorum. Yani suikast kapasitesinin. Çünkü zaten bunların sinayi endüstriyel sinayi askeri kompleks denilen bir yapı, yani bir ucu sinayide, endüstride, bir ucu askeriyede olan, birbiriyle iş yapan bir ekip. Yani ucu askeriyede zaten, askeriyeye silah üretenler falan. Bunların böyle bir kapasitesi zaten var. Bir de bunları ikinci bir grup olarak daha Amerika dışarı yerine daha içeriye odaklansın, kendini bir toparlasın, dolayısıyla kaynaklarını dışarı ayırmasın ekibi var. Ve bunlar aynı zamanda da muhafazakarlık, liberallik açısından da biraz ayrışabiliyorlar. Bazı noktalarda kesişiyorlar, bazı noktalarda ayrışıyorlar falan.
Bunların arasındaki bir çekişmeyle bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada bir mesaj şeyi de var. Mesaj ihtimali de var. Çünkü Trump'a yapılan suikast girişimine çok benziyor şey olarak, teknik olarak mesele. Hani bunu yapan grup bak bunu hala yapabiliriz mesajı vermeye çalışmış ve işte şu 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 politikaları kapı arkasında bunları zorlama ya da bunları yap demeye çalışmış olabilir. Veya bambaşka bir komplo da ortaya çıkabilir. Sonuçta dünyanın en büyük ülkesinden, en güçlü ülkesinden bahsediyoruz. Oradaki çıkar grupları birbiriyle çok sert çakışıyor da olabilir. Yani hükümetin içinden birileri bile işin içinde olabilir. Mesaj verme ya da birilerini hazırlama anlamında da bir hesaplaşma yaşanıyor olabilir. O yüzden hani bu neydi? Bence çıkar gruplarının birbirlerine verdiği bir mesajdı. Trump'ın gruplarından birine başka bir grubun bence verdiği bir mesajdı. Ben öyle okuyorum. İç savaşla ilgisi yok. Amerika çok ciddi ayrışmaların olduğu ve bence orta vadede çok sıkıntılar yaşayacak bir ülke. Bugünkü büyüklüğüne rağmen. Ama şu an olanlar da böyle yakın tarih, yakın zamandaki bir çatışmayı falan getiriyor mu? Ben böyle bir şey görmüyorum. Onu da söyleyeyim. Son olarak şunu da ekleyeyim. İkinci ekleyeceğim de oydu. Şimdi Charlie Kirk bir siyasi figürdü. Bir çeşit Trump'a yakın olan kişiler için bir önder rolü oynayan bir kişiydi. Şimdi bu tarz kişilerin de suikastleri çok Amerika'da. İşte Martin Luther King'den tut da işte Malcolm X'e kadar daha mesela siyah Amerikalıların liderlerinin suikastleri çok dikkat çekmişti. İşte hatta şeye bile gidebilir. Yani John Lennon'ın suikastı ile ilgili olarak bile çeşitli iddialar var vesaire. Ama bu kültür de var. Yani bu kültüre biraz daha yakın geliyor. Böyle bir çatışmanın gruplarının hesaplaşmasından ziyade belli bir yönde öne çıkan bir liderin ortadan kaldırılması gibi geliyor bana. Hani o anlamda da profile oturuyor. Daha önce de bunlar yapıldı. Öyle bakarsak onlardan ayrışan yönü şu. İşte Martin Luther King'le ilgili, Malcolm X'le ilgili falan şey iddia edilebilir. Hani daha tırnak içinde söylüyorum. Amerikan derin devleti toplumun dış katmanlarının ülkeye yöneleceği bir politikayı önceleyen liderleri ortadan kaldırdığı gibi. Ama şimdi burada bunu diyemeyiz. Çünkü eğer öyleyse Charlie Kirk de o derin devlet diyelim şeyine, profiline uygun birisi. Sadece onun kanatlarından birisi. Dolayısıyla hani Amerika'daki böyle FBI vari, CIA vari yapıların bir toplum liderini ortadan kaldırması da değil bu. Oradan bakınca da yine şeye paralel geliyor bence. Yani klikler arası bir mücadelede bir klik diğerine mesaj vermiş gibi geliyor bana. Ama sonuca da bağlayayım, bu iç savaş falan buralara götürmez.
Hocam, Amerika'da bu tarz olaylar hep ilgi çekici olmuştur. İncelemeye devam edelim derim.
Ben de takipteyim.
Yorumlarınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.